Ne garip değil mi? Senin farklı versiyonların insanların zihinlerinde yaşıyor. Kimine göre sessiz ve içine kapanıksın, kimine göre konuşmadan duramayan biri. Bazıları seni uzak ve anlaşılması zor bulurken, bazıları seni tanıdığı en merhametli insan olarak görüyor. Ama bunların hiçbiri gerçek sen değil. Bunlar, başkalarının dünyayı algılayış biçimiyle şekillenen yansımalar, senin kim olduğunla ilgisi yok. Hatta kendin hakkında düşündüğün kişi bile yalnızca kendi zihninde var. O kişi anılarından, korkularından ve hayallerinden inşa edilmiş bir yansıma. Belki de senin varlığın tanımlanmak için değil, her an yeniden keşfedilmek için var. Sen, başkalarının gördüğü parçalar ya da kendi zihninde yarattığın imaj değilsin. Sen, yaptığın seçimler, verdiğin sevgi ve inşa ettiğin hayatla şekilleniyorsun. Belki de insan olmanın en öz hali tanımlanamaz olmaktır.